ABC üçgeninde D'ye paralel BC demiş. Alanları vermiş. Alan ADF yani şurası nedir demiş. Gençler şimdi ben şu kenara A dersem şu kenara B adını verelim. Şimdi ne yapacağım bak, benzerlik oranı alanla oranı eşit değil miydi? Karesi. O zaman gelin buradan gidelim bak. A bölü A artı B'nin karesi eşittir 12 bölü gençler tamamı 28 değil mi? Aynı mantıkla bak şu üçgende uyguladım. Şimdi gençler şu üçgende uygulayalım. Yine bak A bölü A artı B'nin karesi eşittir. Şu üçgene A dersem A bölü A artı 12 değil mi? O zaman gelin gençler bunlar birbirine eşit değil mi? O zaman şu zıkkımlardan olacak, birbirine eşit olacak. Gelin yazalım. 4'e şurayı sadeleştirme yapalım hatta. 4'e böldüm 3, 4'e böldüm 7. Yani 3 bölü 7 eşittir A bölü A artı 12 değil mi? Şimdi dostlar içler dışlar çarpımı yaparsak 3 tane A artı 36 eşittir.